Tarihe iki Karun'un ismi yazıldı. Bunlardan ilki Hazreti Musa'nın amcaoğlu Karun. Mısır'da yaşadı. Çok zengindi. Yani o kadar zengindi ki hazinesinin, daha doğrusu hazinelerinin sadece anahtarlarını bile onlarca deve taşıyordu. Karun gibi zengin deyimi de bu Karun'dan geliyor. İsmi kutsal kitaplara kadar geçiyor. İkinci Karun ise Lidya Kralı Karun. Meşhur Karun. Ee, parayı bulan Karun. Aslında e, parayı bulan kısmına birazdan daha detaylı geleceğiz ama bu Karun adaşı kadar zengin olmasa da gene hali vakti yerinde bir kral. Yani Lidyalılar zaten Herodot'un deyimiyle esnaf bir millet ve para konusunda iyiler. Bu Karun bir gün Pers İmparatorluğu'na kafayı koyuyor. Yani Persleri yıkacak, bitirecek Persleri, öyle bir hedefi var kendi kafasında. Bunun için komşusu Miletlere gidiyor. Para da teklif ediyor. Miletler yok diyor, biz tarafsız kalacağız, Perslere karşı bir şeyimiz yok. Ee, reddediyor Thales. Aslında Lidyalı soylular da çok fazla istemiyor Pers İmparatorluğu'yla savaşmayı. Çünkü e, ne kadar büyük bir imparatorluk da olsa Pers İmparatorluğu, Persler fakir. Yani onlardan alacağımız bir şey yok. Perslerden e, tebaamıza katınca bize bir faydası olmayacak diye bakıyor soylular. Savaşmak istemiyorlar ama ama Karun bir kere kafayı koymuş. Yani Pers İmparatorluğu yıkacak. Kahinler de istediği cevabı veriyor ona. Kendi maaşlı kahinleri diyor ki
Bu savaşın sonunda büyük bir imparatorluk yıkılacak.
Neyse, Karun kararını veriyor ve Kızılırmak'a giriyor. İki ülkenin doğal sınırı Kızılırmak. Sabah savaş başlıyor. Persler oldukça güçsüz ama başlarında büyük bir strateji uzmanı olan Kral Kiros var. Önce Lidyalı süvariler harekete geçiyor. Perslerin develerini, büyük büyük develerini gören süvarilerin atları dağılıyor. Birbirlerinden uzaklaşıyorlar ve düzeni bozuyorlar. Bu yüzden süvari birliği çok kolay bir şekilde dağıtılıyor. Ardından paralı askerler bu süvarileri görünce kaçışmaya başlıyor. Çünkü herhangi bir bağlılıkları yok. Sadece paraya bağlılıkları var ve kim kazanırsa onun yanındalar. Sadece Mısırlılar, ilginç bir şekilde Lidyalıların müttefiki olan Mısırlılar canhıraş bir şekilde çarpışıyor ama onların da gücü yetmiyor tabii ki bir Pers ordusuna karşı ve akşam üzeri Karun yenileceğini anlayıp başkent Manisa'ya kaçıyor. Orada tekrar toparlanacak. Bütün kolonilerine mektup yazacak. Asker toplatacak. Baharda yeni bir savaşa doğru kendini hazırlayacak. Ancak beklemediği, hesaba katmadığı bir şey var. O da Pers İmparatoru Kiros'un hırsı. Yani kendisine karşı Pers İmparatorluğu'nu yıkmaya yönelik bir hareket başlanmış olan Karun'a hiç acımıyor ve Manisa'yı o akşam kuşatıyor. Ertesi gün kalktığında Kral Karun Manisa'nın etrafını kuşatılmış halde buluyor. Hemen savunma hatlarını güçlendiriyor. Hazinenin yerini, meşhur hazinesinin yerini bilen bütün insanları başına topluyor ve dillerini kestiriyor. Hazinenin yerini söylemesinler diye. Çünkü e, para demek imparatorluğun kendisi demek. Bunu birazdan geleceğiz. Para neden imparatorluğun ki? Para neden Karun için bu kadar önemli? Diğer devletler için önemi neydi paranın? Sadece Karun mu böyle önemsedi? Geleceğiz. Ancak e, Ne yaparsa yapsın kuşatma da çok fazla sürüyor. İki hafta bile sürmeyen kuşatmanın ardından Persler Manisa'yı işgal ediyor ve başkent devriliyor. Yani kahinlerin kehaneti tutuyor. Koca Lidya İmparatorluğu, parayı bulan Lidya İmparatorluğu bu şekilde tarihin tozlu sayfalarında yerini alıyor. Kiros bu arada bilge bir adam. Yani üç yüz Spartalı filminde vesaire anlatılan Persler biraz daha şey, Batı'nın gözünden Persler. Ya Batı ile çok fazla mücadelede bulunduğu için, Batı biliyorsunuz kendisiyle mücadelede bulunanı Hollywood'da yeniyor. Hollywood, Hollywood'un diline düşmeyin. Hollywood'un diline düşerseniz bütün dünyadaki insanlık da Hollywood filmlerini gerçek sandığı için işte bunlar şöyle acımasız, bunlar böyle acımasız. Yarın bir gün Türklerle kafayı bozduklarında Türklere de belki Hollywood filmi çekip ülkemizdeki bütün o şeyleri batıcı e, kafaları ele geçirebilecekler. Neyse orası önemli değil. Yani <laughs> içimi döküyorum arada ama Kiros bilge bir kral ve Karun'un canını bağışlıyor. Onu hazinesinin başına geçiriyor. Çünkü Karun dediğim gibi esnaf birisi, paranın ne olduğunu biliyor, paranın ne olduğunu çözmüş bir insan. Ticaretle zengin oluyor. Fetihlerle vesaire değil, gerçekten ticaret yapa yapa zengin oluyor. O yüzden Kiros da onun hazinesinin başına, başına geçiriyor ve hazinesinin başına geçirdikten sonra hem parayı yöneten hem de kendisi zaten ordu olarak, millet olarak güçlü olan Persler sınırlarını Kadıköy'e kadar genişletiyor. Bugünkü Kadıköy'e kadar. Ve çok da şeyler hoşgörülü bir, yani Kadıköylülere karşı bile hoşgörülü bir e, kral bu Kral Kiros. Bununla ünlü. Hatta e, orada Kadıköy'de yanlış hatırlamıyorsam Yahudiler var. Şey Yahudileri. E, sürgün durumda olan Yahudiler milattan önce beş yüzlü yıllarda. Bu Yahudilerin sürgününü sonlandırıp onları memleketlerine gönderiyor. Bayağı büyük, yüklü bir miktarda da şey veriyor bunlara, Yahudilere altın veriyor. Şu an günümüzdeki ağlama duvarı restore edilmiş bir duvar ve o restorasyon o gün bu altınlarla sağlanıyor. Kiros'tan sonra Perslerin başına Darius geçiyor. Birinci Darius. O da e, şeyden bilinebilir. Anadolu'yu baştan başa çevreleyen bir yol inşa ediyor. Ticaret yolu inşa ediyor. iki bin yedi yüz kilometrelik bir yol. Bugün bu yola biz Kral Yolu diyoruz. Geziliyor etrafında, yürüyüşler, mürüyüşler yapılıyor, kamplar yapılıyor, gençler eğleniyor. Böyle bir yol. Darius'un iktidarı otuz altı yıl sürüyor. Perslerin coğrafyadaki hükmü iki yüz yıl sürüyor. Tabii bu süreçte de uluslararası ticaret acayip bir hız kazanıyor. Daha sonra Büyük İskender tarih sahnesine çıkıyor. Önünde ne varsa alıp himayesini geçirip devam ediyor. Hindistan'a kadar dıgıdık dıgıdık at, at koşturuyor adam. Tabii karşısına da Persler çıkıyor bu süreçte. Pers kralı İskender'e kendi ülkesini bitirmemesi için, yok etmemesi için on bin talent para teklif ediyor. Yani bugünün parasıyla bir milyar dolar gibi bir para teklif ediyor. Milattan önce üç yüz otuz ikide. Tabii İskender öyle para için bilmem ne için olduğundan değil, dünyayı ele geçirmek için yola çıktığı için başkent Kiros şehrine giriyor ve Persleri tarihten siliyor. Şehirdeki bütün erkekleri kılıçtan geçiriyor, öldürtüyor, nehre attırıyor. Hazineyi de kervanla katıyor tabii ki. Bu hazineyi kervana katma meselesine de geleyim birazdan. Ya da gelmem belli olmaz. Ee, bu hazineyi de kervanına katan İskender o gün tarihin en zengin insanı oluyor. İskender paranın önemini biliyor. Paranın bir kral için, bir kraliyet için ne anlam ifade ettiğini biliyor. Hatta o gün başkente girdiğinde, kralın odasına girdiğinde her şeyin altından yapıldığını görüyor. Yani tuvaletin bile altından, işte oturduğu koltuğun, arabasının, e, her şeyinin altından olduğunu görünce şöyle bir cümle kuruyor. İşte gerçek bir kral. Tabii para e, Lidyalılar buldu diyoruz ama o dönemde aslında sikke adı verilen paralar, yani bizim şu an sikke dediğimiz paralar aslında her devlet tarafından kullanılıyor. Kuruş kuruş. Hatta e, Gaziantep'te bulunuyor en eski sikke hatırladığım kadarıyla. Lidyalılardan da önce yani. Peki parayı neden Lidyalılar buldu diyoruz? Çünkü Lidya devleti altını belirli ölçülere göre bölüp bu ölçüleri standart haline getiriyor. Ve ölçümlere bir devlet garantisi veriyor. Yani elinize aldığınız bir gram altının bir gram olduğunu biliyorsunuz. Tartmadan etmeden biliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde bir ölçüm yapmaya gerek yok. Bu altın gerçek mi demeye gerek yok. Çünkü üzerinde Karun'un resmi var. Yani daha doğrusu Lidya arması var. Büyük paralarda büyük bir aslan, tam aslanın tamamı. Orta ölçekli parada aslan kafası, küçük ölçekli paralarda hani böyle bir lira diyebileceğimiz paralarda aslanın pençesi gibi. Hani devlet onu garanti etmiş. Demiş ki bu beş liralık bir e, altın sikke. Daha doğrusu lira değil de o kısma da geleceğim şimdi. E, beş altın, beş gram altın, on gram altın daha doğrusu. Ve bunun içerisinde işte şu kadar gümüş, şu kadar e, altın var. Hatta direkt şey bir stater parada, stater o para birimleri Lidyalı, on dört nokta on gram bu paranın ağırlığı ve bunun yüzde yetmiş üçü altın, yüzde yirmi yedisi de gümüş. Ben bunu garanti ediyorum diyor devlet sana. Bu sayede ekonomi inanılmaz bir şekilde hızlanıyor. Çünkü sürekli sürekli ölçüm yapmaya gerek yok. Yani herhangi bir ticarette bir kese altın veriyorsun. Normalde bunu bir tüccarla yaptığında altının kesesini açıyor. Bütün altınları tek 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 tartıyor. Ne kadar içinde gümüş var, ne kadar altın var bilmiyor. Ama şu an artık Lidyalılarla birlikte bu kontrolleri yapmaya gerek kalmadan herhangi bir insan herhangi bir insanla Lidya parasını göstererek ticaretini yapıyor. İkisi de o Lidyalılara güvendiği için, o devletin gücüne güvendiği için ticaret inanılmaz bir şekilde hızlanıyor. Ama bu nedense daha önce e, Mısırlıların ya da Sümerlerin aklına gelmiyor. iki bin beş yüz yıl boyunca ak- akıllarına gelmiyor. iki bin beş yüz yıl bir düşünün şöyle, iki bin beş yüz yıl boyunca akıllarına gelmiyor. Mısırlılar da altında çok haşır neşir, Sümerler de öyle ama bu Lidyalıların aklına geliyor ve ticareti o kadar hızlandırıyorlar ki herkes Lidyalılarla ticaret yapmak istiyor. Herkes Lidya altınıyla ticaret yapmak istiyor. Lidya devletine olan güven arttığından Lidya himayesine girmek de insanlar için sıkıntı. Çünkü daha güvenilir bir devlet. Hatta bu standartizasyon Helenistik kültürü de bayağı etkili. Helenistik neydi Helenistik? İskender'in e, yönettiği dünyada, neredeyse dünyanın tamamında aslında o döneme verilen isim. Helenistik kültür de bayağı buradan etkileniyor. Grekler buradan yola çıkarak dört nokta otuz beş gramlık kendi paralarını Drahmi adını veriyorlar ve Akdeniz'de drahmi hüküm sürüyor. Hatta drahminin kuruş cinsinden bölünebilir şeyleri de var. Mesela oboli diye bir kuruşu var drahminin. Altı oboli bir drahmi yapıyor gibi. Tabii bu paraların devlet garantisinde olması, insanların bunlara çok güvenmesi, insanların genelde ticareti bununla yapmak istemesi kalpazanlık mesleğini doğuruyor. Kalpazanlar aynı ağırlıkta, aynı ölçüde ama altını ve gümüşü daha eksik olacak şekilde rengini mengini bozmadan kendi paralarını, sahte paralarını basmaya başlıyorlar. Ama bu kalpazanlık, hani bu şekilde yapılan kalpazanlık sadece bir dolandırıcılık, sadece bir hırsızlık değil. Yani aynı zamanda devlete bir başkaldırı demek. Çünkü kral kendine ait mührü veya resmi şekil olsun diye, sanat olsun diye değil yani. Bir kefil olma, bir anlaşma yapma amacıyla o paraların üstüne basıyor. Resim o elinde parayı tutan kişiye
Ben Lidya kralı, bu elinde tuttuğun paranın on gram altın ve dört gram gümüş olduğunu taahhüt ediyorum.
gibi bir şeyi var, sözü var aslında o elimizde tuttuğumuz paranın. Bir cumhuriyet altını mesela. Cumhuriyet altını dediğimizde devlet bize o cumhuriyet altının gramını, ölçüsünü vesaire en baştan taahhüt ediyor. Diyor ki ben söz veriyorum ya diyor. Benim, ben bastım parayı, benim şeyimden çıktı. Tabii bu drahmiye olan güvenin azalması demek, devlete olan güvenin azalması demek. Bu da e, başkaldır. Devlete karşı bir suç, bir terörizm yani aslında. O yüzden sadece drahmi üzerinde değil, Batı dünyasında bu kalpazanlık suçunun cezası yüzyıllar boyunca İngiltere'de son günlere kadar bile hatta ölümle yargılanıyor. Doğrudan idam ediliyorsun. Kalpazansan eğer, bu şekilde bir kalpazanlık yapıyorsan. Hatta bu, bu para kraliyeti, hanedanı o kadar temsil ediyor ki korona, Latince'de korona ya da İngilizce'de crown denilen bu taç anlamına gelen kelime şu an kron e, kelimesiyle Avrupa'da birçok ülkede kullanılan para birimi. Kron. Bu işte taçtan geliyor, hanedandan geliyor. Onların basmış olduğu para. Yani bir şeylerde de vardır. Osmanlı'da işte Osman Bey tahta geçer, para bastırır. Ardından Orhan Bey geçer, der ben yeni hükümdarım, ben para bastıracağım. Parasını o bastırır. Her kral kendi resmini paralara bastırarak onu dolaşıma sokar. Eski paraları toplar vesaire. Bu bir hükümdarlık bildirgesidir para. Yani bir yandan şöyle bir avantajı var. Para ticaret aracı olduğundan gazetelere duyursan herkes gazete okumayabilir ama herkes alışveriş yapacak. O yüzden paraya yeni hükümdarın ismini cismini bastırırsın ki herkes hükümdarın kim olduğunu bilsin, bana kim söz veriyor onu bilsin. Sizin ticaretiniz benim garantim altındadır diyen adam buymuş. O yüzden güçlü bir e, bildiri para basıyor olmak bir. Tabii bu kalpazanlığı sadece insanlar da yapmıyor, devlet de yapıyor. Birçok devlet zamanında o altındaki, e, paradaki altın ve gümüş oranıyla oynaya oynaya kendi halkını, kendi sahte parasını basıyor. Tabii bu birçok ekonomik krize sebep oluyor. Birçok ülkenin yıkılmasına sebep oluyor. Lidya bunlardan birisi hatta. Yani insanlar neden Lidya'ya son zamanlarda çok da güvenmiyorlar? Bu tarz yapılan işlerden dolayı, sahte para basımından dolayı. Kalpazanlığın tek yönü de e, bu değil. İlla ki bu şekilde altın gümüş oranıyla oynayarak yapılması gerekmiyor. Çünkü bu doğrudan krala isyan ama Daha masum denilebilecek, tabii hırsızlık ama yine <laughs> e, devlete isyandan daha masum şekilde tırtıkçılık ortaya çıkıyor. Nedir bu tırtıkçılık? O zamanlarda para yuvarlak, elle darp edilen, elle basılan bir şey. Kalpazanlar da, dolandırıcılar da ya da minik hırsızlar da bu paranın kenarını yonta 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 oradan böyle miligram cinsinde altınlar, gümüşler, altın gümüş tozları düşürüyorlar ve bunları daha sonra eritip kaynatıp birleştirip yeni paralar ortaya çıkarıyorlar. Tabii kimsenin de farkına varamayacağı bir şey. O kadar e, hassas teraziler vesaire bilmem gram ölçen e, teraziler olmadığı için kimse de farkına varamıyor bunu ama bunun yapıldığı belli, aşikar. Yani çok daha sonra kırpıla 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 artık bir yerde paranın şeyi azalınca, gramı azalınca fark edilen bir şey ve bunun çözümünü yüzyıllar sonra Newton bulana kadar, Isaac Newton bulana kadar herhangi bir çözümü yok. Isaac Newton dediğimiz adam sadece bir fizikçi değil, sadece bir büyücü değil. Aynı zamanda e, Kraliyet Darphanesi'nin de bir çalışanı, bir yöneticisi, danışmanı, kralın çok güvendiği bir isim. Bu görevi ona veriyor. Yani bu kalpazanlık mevzusunu sen çöz diyorlar adama. Adam da harika bir yol buluyor aslında. Çok basit ve harika bir yol. Darp ederken parayı belli oranlarda tırtıklar atalım. Kenarını tırtıklı yapalım altının. Bu sayede kırpılırsa eğer, yanlardan yontula yontula kırpılırsa bu tırtıkları temizlenmiş olur. Aynı tırtığı kendileri de güzel bir şekilde atamaz. Bizim zanaatkarlarımız gibi atamazlar. Bu sayede biz de çözmüş oluruz. Diyor ve gerçekten de e, işe yarıyor bu yöntem. Kalpazanlar birden e, bu işi bırakıyor. Şu an elimizde bulunan liralarda bile, kuruşlarda bile bu kenarları tırtıklı olması aslında bugünlere bir gönderme. Şu an öyle bir e, şeyimiz yok tabii. Bakırı kırpmıyor adamlar ama oradan kalma bir alışkanlıkla hala paraları tık basıyoruz. Bakır para demişken bunların bir şeyi var. Normal altın para gibi, gümüş para gibi değil bunlar. Bunların bir basım maliyeti var ve üzerine yazılan sayılar var. Mesela altında herhangi bir cumhuriyet altını aldığınızda üzerinde sayı yazmaz. İşte Atatürk olur, Cumhuriyet altını yazar, bir şeyler yazar ama o kadar. Yani üzerinde bir altın, işte bir lira bir şeyler yazmaz. Çünkü oradaki altının değeri zaten bellidir. Cumhuriyet altı denilen şey zaten bir standarttır. Onun yarısını yarım altın denir. Çeyreğini çeyrek altın denir. Gramını gram altın denir. Fark etmez. Kiloluk altın da isterse çıkarabilir. Bunun bir kuralı yok ama yani oradaki altın miktarını belli eden bir şeyler olur sadece. Ama elimizde tuttuğumuz liralarda mesela bir lira yazar, elli kuruş yazar. Bu bakır paralara, kendi halinde çok da değeri olmayan paralara özgü bir şey ve e, bak, o, o sırada harcanan paradan yüksek bir miktar yazılır aslında oraya. Yazılması gerekir daha doğrusu, devletin zarar etmemesi. Örneğin bir lira dediğimiz şeyin maliyeti bir lira değildir. on kuruştur. Ya da on kuruşun maliyeti on kuruş değildir. altı kuruştur. Devlet bu aradaki farktan, maliyet farkından bir gelir elde eder. Çünkü bir liraya mal etmediğin bir şeyi aslında bir lira olarak kullanıyorsun. İşçilerine maaş olarak veriyorsun. Ya da Piyasada dönmesini sağlıyorsun vesaire. Buradan elde edilen kârı da senyoraj geliri deniyor. Bunu gerçekten tarihte bir sürü şey tam Roma'ya kadar dayanıyor. Roma İmparatoru Anastasius mesela altın ve gümüşte denemeye kalkıyor. Yani o zamana kadar zaten kullanılmış bir yöntem. Senyoraj geliri elde ediyor hükümdarlar bu bastıkları paraların üzerine yazdıkları sayıların maliyetten fazla olması nedeniyle. Anastasius bunu e, altın ve gümüşte deniyor ve direkt bir ekonomik kriz ortaya çıkıyor. Çünkü bu halk bunu şeyde istemiyor. Altında gümüşte değil. Tamam diyor, bakırda sen bana yap onu. Yani sok bana o elli kuruşa mal ettiğin şeyi bir lira diye dayat, tamam diyor. Onda bir sıkıntı yok ama altına gümüşe dokunmayacaksın diyor. Böyle bir e, şey de var. Trivia bilgi diyeyim. Tabii bu para üzerine yazılan sayılar, ekonomi vesaire bilmem ne Osmanlı'nın çok becerebildiği konular değil ne yazık ki. Osmanlı'yı yıkıma götüren şeylerden birisi de bu parayı anlayamamış olma meselesi. Osmanlı'daki ekonomik krizlere ileride kağıt para konusunda vesaire çok daha fazla değineceğiz ama sadece bu bakır para mevzusunda bile ya da işte altın para mevzusunda bile bir, bir hikaye var mesela. Bunu çok iyi anlatan, Osmanlı'daki paraya bakış mevzusunu çok iyi özetleyen bir hikaye. Sultan Abdülmecit Dolmabahçe Sarayı yapıldıktan sonra oranın inşaatının bitmiş halini gezerken her yerde şeyler görüyordu. dört tonluk altından avize, işte her yer altın varaklarla kaplanmış, harika süsler, müthiş bir mimari, kocaman bir alan. Dolmabahçe Sarayı diğer saraylardan da daha şey böyle farklı güzel bir saray. Tavsiye ederim gitmenizi. Ve yanındaki hazine nazırına soruyor. Diyor ki ne kadar tuttu bu saray? Hazine nazırı orada işte o tarihi cevabı veriyor. Osmanlı'nın paraya bakış açısını anladığımız tarihi cevabı veriyor. Diyor ki çok değil hünkârım. üç bin beş yüz kuruş. Hazine nazırının orada üç bin beş yüz kuruş dediği şey aslında o saraya harcanan para değil. O saraya harcanan parayı basmak için harcanan para. Yani adamların kafası şu şekilde. Ben para basayım, üç bin beş yüz kuruşluk bir para basayım ve elime o dönemin parasıyla kaç birkaç milyon sterlin, yanlış hatırlamıyorsam Dolmabahçe Sarayı'nın maliyeti. Birkaç milyon sterlini ben zaten üç bin beş yüz kuruşla basabiliyorum. Ben bunu neden yapmayayım ki? Çok zekice şeklinde bakan bir yönetim anlayışı var. Son dönemlerinde Osmanlı'nın bu kadar e, ekonomiden bu kadar anlamıyorlar. Dünya nereye gidiyor? İşte coğrafi keşifler yapılmış, millet altın için Çin'le savaşan şirketler var. Hindistan'ı esir alan bir şirket var. Yani böyle savaşlar, dünyayı dolaşmaya çalışıyor adamlar altın bulmak için ve e, Osmanlı ne yazık ki yani o şekilde gelişmiş şey. Oralara da geleceğiz. Coğrafi keşiflerin hikayesine vesaire bu madeni para kısmında gelmek zorundayız. Çin'in bir şirket tarafından e, Çin'e bir şirket tarafından savaş açılması, Hindistan'ın bir şirket tarafından işgal edilmesi, köleleştirilmesi, Afrika'daki olaylar, ee, inanılmaz hikayeler var madeni para kısmında. Çünkü gerçekten paranın esas formunu aldığı yer burası. Para aslında madeni parada, altında kendisini bulmaya başlıyor. Artık para bir e, ismi olduğu gibi bir cismi de var. İnsanların gözlerini boyayan, dünyayı süsleyen bir şey haline geliyor. Az bulunan bir şey ve tarihi inanılmaz değiştiriyor. Sonrasında kağıt parada bambaşka <laughs> mevzular dönüyor ama henüz bu madeni para birkaç video sürecek diye tahmin ediyorum. Yani en azından bir iki üç video sürecek diye tahmin ediyorum. Çünkü madeni para kısmında anlatılması gereken çok hikaye var. Paranın anlaşılması açısından madeni paranın neden önemli olduğu, neden değerli olduğu, neden insanları, milletleri birbirine düşürdüğü kısmı önemli. Krizler neden ortaya çıkıyor? Günümüzde bile neden kriz denen bir olgu var, bir olay var. Bu krizlerde çünkü fakir insanlar çok daha fakir kalıyor biliyorsun. Zenginler özellikle bu kriz dönemlerinde fakirleri daha fakir bırakarak yönetmeye devam ediyorlar. Yani krizler öyle istenmeyen bir şey de değil. Krizler var olduğu bilinen, var olacağı bilinen ve e, fakir insanların daha da özellikle bilerek fakirleştirildiği bir dönem, dönemler e, dünyasında ve bu biliniyor. Bu madeni para anlaşılınca, madeni paranın özellikleri anlaşılınca daha da iyi anlaşılacak. Kriz döneminde neden ve nasıl hareket etmemiz gerektiği daha iyi anlaşılacak. O yüzden takip etmeyi unutmayıp güzel bölümler sizleri bekliyor. İyi bakın kendinize.